Günaydın. Çok döndüm. Buradan daha güzel yok. Ha. Bugün vlogluyorum. Bugün kızlarla buradaki piknik alanına gideceğiz. Orada biraz ders çalışacağız. Bir şeyler yapacağız, eğleneceğiz falan. Dünkü moral bozukluğundan sonra, dün 15 Mayıs'tı, burada belirteyim. Bugün biraz motivasyona ihtiyacımız var. Ayrıca da ders çalışmaya ihtiyacımız var. O yüzden bugün hem ders çalışıyoruz hem eğleniyoruz. Hem piknik yapıyoruz. Böyle bir planımız var. Bugün de sizlerle paylaşmak istedim. Görüşürüz.
Doğum günün kut. Neyse hadi Hadi.
Hep beraber üfleyelim. Salak.
1, 2, 3.
Ağzıma geldi sandım.
Altınıza koyardınız okuma. Ver.
Tutacak. Tutacak. Ben inanıyorum. Tutacağına inanıyorum.
Bakayım. Ha, orada yer mi vardı? <laughs> Ben orada bir yer yok zannediyorum. Bak çantamı nereye koydum?
Çok iyi.
Hadi çantanızı boşalt.
Böcek. <laughs> Hem de yeşil bir böcek. Kanka burada çok bu arada kitaplarınızın üstüne full şey dökülecek, böcek dökülecek. <laughs> Yani ne yapıyorsun Nisa?
Poz ver bakayım.
Ne yapıyorsun Nisa?
Bugün eyelinerımı hiç güzel çekemedim ben.
Kanka ben de çok zorlandım ya.
Ben eyeliner çekmiyorum artık.
Bak şunu tekte çektim, bunu çekemedim.
Ben de solu tekte çektim, sağa çekemedim. Bak.
Evet. Ama bence bu daha güzel olmuş.
Rana bunu oturmak ister misin?
Yok be, bence soldaki daha iyi. <laughs> Nisa <laughs> ağlıyor Nisa.
Ben alıyorum. Ben de götüme defter koyayım. Nasıl fikir?
Kanka şunu koysana.
Kanka benim hırkamı oturabilirsin.
Üstüme bunu giyeceğim.
Lan sıcak hava.
Yok ben rahat edemem böyle.
Nasıl rahat edemem? Aç götü göbeği.
Oğlum o evde bile 3 tane yelekle oturuyor. <laughs>
<laughs>
Ben sürekli, benim mesela pantolonlarımda bile bulunmaz genelde.
Benim de çok rahatsız ediyor. Rahatsız ediyor. Sadece şey oluyor. XS aman 34 beden falan onu duruyor.
O bile olmuyor bende.
Ha, ben de oluyor.
Birisi benim şeylerimi belki sapık yapıp
Kanka aç da bak. Bir tane.
Hadi bence 11'e kadar onu yapalım. Ne diyorsunuz?
Hayır hayır.
Hayır be.
Çalışalım da.
İlk önce çalışalım ondan sonra.
O zaman buçukta başlayacağız. Çünkü 16 geçiyor.
<laughs>
20'de de
20'de
20'de
başlayabiliriz.
başlayamam.
başlayamam.
<laughs> Lan bu ne?
Tablet.
<laughs>
Bedeniye göre tablet.
İlk defa gördüm. Oğlum benimkiyle aynı amına koyayım bu.
Bilmiyorum ki.
Benim tabletim yok.
Bize bir yerden geldi.
Galaxy ha.
Biz almadık. Sadece PDF açıyor.
<laughs>
Evet, benimki de öyle. Benimki de kanka benimki de
YouTube'a giriyor ama videoyu çalıştırmıyor kanka. Sürümü o kadar eski ki.
Kanka benimki de videoyu çalıştırmıyor artık amına koyayım.
Ama işte fotokopi çektirmiyorum. PDF'leri buradan yapıyorum. Kalemi de var ya, iyi oluyor.
Kalem olması çok iyi.
Allah razı olsun.
Kalemi nerede?
Şurada.
Yeni ruj aldım kendime.
Aa.
Prenses Pink.
Kanka kalem olması mükemmel bir şey amına koyayım.
Ama çok da Prenses Pink değil. Ucu da kapağı açıkken kapatmışım.
İkinci dereceden denklemle mi çözüyorsun?
Bugün onu şey yapıyorum.
Ben bitirdim onu bugün.
Bak.
Şey yaptım ben. Konu bitti de.
Benim konum da var ya da.
Soru avı çözüyorum.
Sürsem mi diye düşündüm de sürmeyeceğim.
Sonra süreriz. Ay çok uyumlu oldu buna. <laughs>
Ya estetik.
Estetik.
<laughs>
Ben
Kanka nasıl şeyi açıyoruz?
Estetik Fanta. <laughs> Hayır, fantastik.
Neyi?
Coca-Cola stik.
Şeyi kalemi. Ha tamam buldum.
Hah.
Ve ilk gördüğümde o şakayı anlamamıştım bu arada.
<laughs> Ben de anlamamıştım bu arada.
Sonra çok ezik hissetmiştim.
Ben de.
Battaniyeden amına koyayım. Bugün abi şey AK Parti dedi ya işte Bedava veriyorum doğalgazı falan filan.
Uygun, bedava. Fullemiş amına koyayım.
Evet.
2000 lira, 2000 lira doğalgaz faturası gelse de götü.
Bu dinamı yemin ederim CHP kazanacak. O dedi ki annem dedi ki CHP kazanınca geçerli olmayacak biliyorsun değil mi dedi. Ne öyle bir şey mi vardı dedi babaannem. <laughs> Sonra şey biz annemle gülüyoruz. Neyse. Hayır her ay veriyormuş devlet de işte ben görüyorum burada alanları siz almıyor musunuz da falan da filan da parasının hesabını yapıyor tamam mı? Bu sene 800 lira mı ne olmuş çocuk parası? Şey bak annem diyor ki bak ha işte kanka verdi bak annem hala açıklamaya devam ediyor.
Verdiler de siz mi almadınız amına koyayım?
Üçüncü oldu bak ben yanında bekliyorum Asel'le oynuyorum orada tamam mı? 4 oldu 5 oldu ama annem açıklıyor hala bak anne diyor bir kere alıyoruz bir kere. Hı. Sonra babaannem yok dedi Allah Allah yaptı böyle ondan sonra ben de babaanne parayı versene herhalde. <laughs> Amına koyayım demedim parayı versene.
Ha.
Biri burada buna da 81 ya da 256 yazdım yani. Hani iki tane şey oluyor ya.
Hı.
Bu da 16'nın olsun diye. Çünkü 9'unkini yazdım bir de 16'nınkini yazdım.
Hı.
Heh, neyse işte.
Bir de yazacaksın o zaman.
İşte bir ne alaka? Bir burada yok. Ha, biri buraya da yazabilirim. Buraya da yazabilirim.
Evet, buraya bir yazarsan buraya da bir yazarsın.
Evet, tamam o zaman.
17 ya. Doğru ya. Allah Allah. Doğru bulmuşuz. Yanlış diyor amına koyayım.
Cevap anahtarı.
Cevap anahtarını D diyor. Burada C diyor amına koyayım.
Ay böyle bir soru burada da karşıma geldi benim. Amına koyayım doğru buldum. Mert Hoca'yı dinliyorum mal gibi. O da buluyor. Sonra amına koyayım doğru.
<laughs>
Aşağı bakıyorum bir daha yanlış mı kontrol ettim diye.
Allah'ım yarabbim.
Yanlış da kontrol etmemiş. Doğru şeymiş cevap anahtarı.
Nehir'in elbisesini giyince Nehir'in sözleri bana <laughs> yüklendi galiba.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Allah'ım yarabbim. He. Bakayım. Yusuf'u Zeliha.
Şey yatağımıza.
Şey, <laughs> ben Fuzuli diyecektim bu arada.
Sen de hatırladın.
Şeyyat mı? O ne biçim isim ama?
Ya ben bilmiyorum ki divan edebiyat. Normal edebiyatı unuturum ki ben.
Anahtar.
Aa ben bunu biliyordum. Dur.
Ömer Seyfettin amına koyayım.
Refik Halit
Olabilir bu arada.
Falih Rıfkı Atay. Refik Halit miymiş?
Refik Halit.
<laughs>
Bildim bildin. Bildim bildin.
Abi ikisinin ismi çok benziyor ama birbirine.
Ben yandırıyorum bu arada görünüyorum. Neyse.
Aruza Veda.
Hadi şey. H ile başlıyor.
Ananı sikeyim.
H.
Bence Orhan Seyfi Orhan bu arada.
Hayır hayır. Beş hececi ama H ile başlayan.
Hayır, evet.
Halit. Hüseyin yok, H ile başladığına eminim. Üç isimli. Halit Fahri Ozansoy.
He.
Bence bu beş hececi değil.
Halit Fahri Ozansoy.
Beş hececi.
Ananı sikeyim, beş hececiymiş. Ha doğru lan, evet. Ben Orhan Seyfi sandım.
Onun
Akından Akına.
ay Mehmet Emin Yurdakul.
Ben de onu diyecektim ama.
Yusuf Ziya Ortaç.
Hadi ya.
İsmi çok Türkçe bir vibe vermişti.
Of. Niye ayaktayız ya?
Ben de onu diyorum. Niye ayaktayız?
Kamera bizi çeksin mi?
<laughs> Merhaba.
Ay, Karabibik.
Ne yapıyorsun zaten lazım. <laughs> Söyle.
Pardon.
Ha, Lütfiye çık.
Karıştırayım mı?
Kanka aşağıdan çeksene karışık.
Uçacak diye. 95'e doğru.
Ananı
<laughs>
Reşat Nuri Güntekin.
<laughs> Ben de kanka.
Tevfik Fikret.
Ben de diyorum kimin bu?
Ya, bu bir eseri mi varmış?
Mukalat.
Makal.
<laughs> Mükalat. Nasıl okunuyor oğlum? Makalat.
Tamam.
Tamam bu şeyin. Mevlana.
Bence o değil ama.
Hacı Bektaş Veli.
Evet <laughs> o değil ama.
Yaklaşmışım.
<laughs>
Cavitname. Cavidanname.
Divan edebiyatıdır kesin. Kaygusuz Abdal.
Hangisini sallasan?
Seyit Nesimi.
Kanka Kaygusuz Aptal halk edebiyatında değil mi ama?
Evet. Ama onun çok da...
Pendname.
Ah! Öğüt. Sallayayım mı? Fuzuli.
Ben de bu soruyu sallayacaktım ama.
Güvahi.
Güvahi.
Yo he. Ananı ben salla aşağıdan salla.
Bu ne amına koyayım? Ne kadar sikik sokuk. Ne kadar sikik sokuk eserler yazmışlar ama. Şimdi beni bunu dedik diye linçlemesinler ama.
Kanka ben yarışma yap. Bu arada ben <laughs>
Burayı koyma.
Linçlemezler canım. Neden linçlesinler?
He. Ankara.
Yakup Kadri. <laughs>
Evet.
bir sürgün yok şey yok. Aklıma hep onlar geldi şimdi.
Evet. Ankara. Ankara.
Elhan Şita.
Cenab Şahabettin.
Ya
Değil mi?
Hı.
canım sen.
Bunların içeriklerini de bilsek keşke.
Hüsnü Aşk. Mesnevi diyor yanında.
Sen söyle bunu.
Fuzuli değil mi? Değil. Şey.
Galip.
Şeyh Galip. Ben çekeyim bir tane de.
Hayır, bunları soracak.
Koko.
Sorduklarını buna koy istersen.
Bunu neden daha önce akıl etmedik?
Harbi lan. Oh my god.
Benim aklıma geldi.
Soracaklarımı koyabilirim.
Sorduklarını koy.
Gavatname, Cavitname, Cavidanname. Bunu az önce sordum.
Bunu sordun.
Cavidanname bir daha söyleyin. Neydi?
Güvahi güvahi.
<laughs> Hayır.
Güvahi mi? O diğer şey lan.
Kim?
Seyyid Nesimi.
Güvahi pendname olan değil miydi?
Nesimi. He, evet.
Ferdi ve Şükerası.
Şey bu. Ahmet Mithat.
Halit Ziya.
<laughs> Kanka hiçbir şey hatırlamıyorum yemin.
Safahat.
Şey Mehmet <laughs> Akif Ersoy.
Mehmet. Hayır.
He.
<laughs> Mehmet.
Oha, bunu da bilin yani. Aa. Bölümlerini sayın.
Mehmet şey
Domcan.
Bölümlerini sayın.
kanka rüya var.
7 tane var. Bir tanesi adı İstanbul.
Yok, rüya değil şey rüya.
Ha.
Şey var.
Bilmiyorum ama doğrudur herhalde.
7 tane var.
Saray vardı iki tane.
Ha, hatırlamıyorum.
Unuttum.
Sadece 7 tane var.
Kendi gök kubbemiz.
Ziya Gökalp.
Aynen. Aynen.
<laughs> Aynen.
Bildim.
Bildin ha.
Aynen öyle.
Anahtar. Az önce çıktı.
Sormuştum zaten.
Neydi?
Refik Halit.
Refik abi.
O muydu lan?
Evet. Nisa mal olduydu ya.
Evet.
Enis Behir Koryürek'in <laughs> Koç Yüreği.
<laughs> Enis
Koryürek'in denizlerle ilgili yazdığını bil.
Enis Behir Korçürek.
Enis Behiç şey işte. Şeyci değil mi?
Deniz, deniz. Aklına deniz gelecek.
Beşececi.
Evet.
Yanında dursun ya. Ben emin olamadım.
Beş hececi. Aklına deniz gelecek Enis Behir Koryürek'te. Çünkü
Mezardan sesler.
Oh my god. <laughs>
Tevfik Fikret mi?
Hayır.
Şey Halit Ziya değil mi? Ya da Cenap Şahabettin.
Ah.
<laughs>
<laughs> Senin Fikret mi lan yoksa?
Halit Ziya, Cenap Şahabettin. Cenap.
Halit Ziya kanka bu. Halit Ziya.
Ha, Halit Ziya.
Halit Ziya. Küçük Paşa.
Tapeyran. Ebu Bekir.
<laughs> Ebu Bekir Azam kanka.
Ebu Bekir. Hazım Tapeyran.
O ne oğlum?
<laughs> Ebu Bekir Azam.
O ne oğlum?
Tepe'yle mi?
Öyle bir insan mı var?
Evet.
Siktir. Bana çıksa ben yapamam.
<laughs>
Kesin bu değildir diye elerim amına koyayım.
İkinci köy romanı. İkinci köy romanı.
İkinci köyüm. Ebu Bekir Azam.
Tapeyran.
Çok acıktım.
Tuhfetül Uşşak.
O ne oğlum?
Uşşak.
<laughs>
<laughs> Ne abi diyeceğim. Nefiymiş.
Nefi.
Çok acıktım ben, karnım gurulduyor.
Benim sabahtan beri gurulduyorum. Aman.
Aşk.
Şehzade Mersiyesi kimi?
Tut elimden gel
Mersiyese şeydir bence.
Şehzade Mustafa Mersiyesiymiş.
dünyama.
Şehzade Mustafa şey diyor.
Mersiyesi.
Ne?
<laughs>
Nefi diyorum ben de. Yok.
Nabi.
Abi. Kaside ustası hangisiydi? Ya söyle ya.
Ben dilciyim ha.
Nefi. Taşlıcalı Yahya diyor kanka. <laughs> Taşlıcalı Yahya diyor adam bana. Şehzade Mustafa Mersiyesi Taşlıcalı Yahya.
Biz elendik.
Neyse öğrenmiş oluyoruz. Belki
Oğlum burası tuvalete çok yakınmış lan.
Hani?
Şurası tuvalet işte.
Aa.
Gül ananı sikeyim ya. <laughs> Kanka yanlış yeri,
Mantıkuttar.
Gülşehri.
evet yanlış yeri açtım.
Sen yazarı söyle, ben eseri söyleyeyim.
Gülşehri miydi?
Evet.
Mantıkut Tahir, Mantıkut Tahir.
Mantıkut Tayrı da şunu anlatıyor. Bir tane kuş var işte. Bunlar yolculuğa çıkıyorlar.
Bir şey bulmak için.
Kuşlar.
Hı hı. Böyle erdemli bir şey bulmak için yolculuğa çıkıyorlar. Yolculukta bir şeyler oluyor. Herkes ölüyor. Sonra ulaşanlar da anlıyor ki önemli olan yolculukmuş.
Çıkmıştı zaten bize göre.
Evet.
Aklıma.
Bu çıkmış YKS'de haberiniz olsun.
Hadi ya, içeriği mi sadece?
Bunu mu anlıyoruz?
Evet.
Yarrağı yok ki.
Hayır, 31 santim.
Patates var sandım ya.
Kanka bir şey diyeceğim. İzleyecek bir şeyler açayım bari. Kanka benim şarjım çok azmış amına koyayım.
Şarjın yeter mi? Benim de çok az.
Senin kaç?
Benim internetim yok.
Umarım böcekler falan doluşmamıştır.
Kim söyle
İçine mi?
Hı.
Kontrol et cebini.
gönlümde senin elin. Yara ağlamakla geçmez bu. Erken gidersek eve uğrayıp şunları bırakayım ya.
Uğra. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı... Benden YouTuber olmaz. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Özellikle beğenin. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Arkadan gelen ışığa bakın. Telefonu koyduğum yere bakın. Max YouTuber. Bye bye.